Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. İhlas Haber Ajansı hisse senediyle ilgili bir video değerlendirmesinde bulunalım. Hazırsak hep birlikte başlayalım. Bundan yaklaşık arkadaşlar bir ay önce paylaşımımızda İhlas Haber Ajansı'nın dipte yatay bir bölge oluşturduğunu ve bu bölge üzerinde 22-28 civarında üzerine atarsa kapanışlarda yukarı yönlü sert tepkiler yapabileceğini ifade etmiştik. Bu noktadan sonra bir takipçimiz bugün hatırlatmada bulunmuş. Yapmış olduğumuz değerlendirme sonrasında hisse fiyatlaması yatay bölgeyi kırarak 2 haftadır yukarı yönlü güçlü ataklar sergiliyor. Bu noktada biz de hisse değerlendirmesi için tekrar ekranımıza aldık ve şimdi sırasıyla hisse değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz hissede güçlü bir yukarı trend söz konusu olmuştu. 2021 yılının son bölümünde halka arz olan İhlas Haber Ajansı teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini koruyarak üst bölgede potansiyelini devam ettirmeye çalışıyor. Haliyle tabii bu zirve bölgelerinden gelen sert düzeltmelerle birlikte hisse fiyatlaması kendisine bir destek alanı oluşturmuştu. Bu noktada destek alanının alt bölgesi 19 lira 22 lira bandı arasında gitgeller yaparak yaklaşık 2 ay civarında buralarda takıldık. Daha sonrasında ise hisse fiyatlaması bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi, ki onun da linkini yukarıya bir yere eklerim. Oralarda görürsünüz. Eğer merak edenler olursa o videoda da birkaç tane dip bölgesinden dönüş yapan hissenin grafiklerini incelemiştik. Teknik açıdan son durumlarını değerlendirmiştik. İhlas Haber Ajansı'nda da durum aynıydı. Şimdi teknik açıdan hemen bu bölgeye geldiğimizde arkadaşlar şurada biraz karartma yapmışız. Şurayı biraz açtığımızda şuradaki dikdörtgenin yukarı doğru kırıldığını ve yukarı hedeflerine doğru gitme eğiliminde olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Klasik olarak bizim arkadaşlar EMA 5 22 55 serisi kesişimleri şu an için haftalık periyottayız. 5 haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış yapıyor 3 haftadır. Teknik açıdan potansiyelini devam ettirmesi açısından aylık pivot değerinin üzerinde 2 haftadır kapanış yapması oldukça güzel ve bu hafta yukarıda aylık R3'ü hemen hemen test etmiş olduğunu görüyoruz bakın arkadaşlar teknik açıdan. Bu da fiyatlama açısından hisse için oldukça iyi. Yukarı doğru atılan mumları iğneleri değerli buluyoruz. Yine teknik açıdan alt bölgede onay çalışması yapmış gibi de gözüküyor. İğneyi aşağıya da atarak bahsetmiş olduğumuz dikdörtgeni yukarı taşımak için bir onay çalışması yapmış görüntüsüne de hakim. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının artık önümüzdeki hafta için bakarsak 27.18 seviyesinin üzerinde kapanışlar yaparak bir sonraki direnç bölgesi olarak 29.78 ve 31.70'li rakamlara doğru hareket edip edemeyeceğini takip ediyor olmak gerekiyor. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında teknik açıdan günlük periyoda geçip inceleme yaptığımızda ise hemen şöyle biraz daraltalım. Bakın günlük periyoda geçince kaç gün boyunca bizi buralarda süründürdüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. Teknik açıdan hisse fiyatlaması dip bölgesini şu bölgeden itibaren Temmuz'dan bakın arkadaşlar yaklaşık olarak Eylül'e kadar 3 aya tekabül eden bir süre neredeyse bu bölgede takılmış ve daha sonrasında dinlenme sonrasında EMA ortalamalarında birbirine yakın çekerek bakın 5 günlük ortalamamız 22 günlük ortalamayı kestikten sonra bizim daha önce de belirttiğimiz gibi EMA 55 seviyesine doğru bir hareketlenme yaşamış ve üstünde kapanış gerçekleştirmiş. Teknik açıdan hisse fiyatlamasında artık klasik olarak günlük periyotta 5.50 ve EMA 21.55 kesişimleri hissede daha sert hareketlere sebep olabilecek noktalara getirebilir. Bu noktaları dikkat takip etmekte yarar olacaktır arkadaşlar. Yine tekniği doğru kavramak adına baktığımızda EMA ortalamalarımızda yukarı yönlü günlük EMA 55 seviyesinin kırıldığını ve 24-28 üzerindeki kapanışlarda hisse fiyatlamasının gücünü korumaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu ara bölgede 31.86-32 hattında güçlü bir direncimiz var. Burayı geçip geçemeyeceği hissenin oldukça önemli olacaktır teknik açıdan. Eğer burayı güzel kopartırsa benim öngörü olarak bahsedebileceğim diğer bir hareket alanı hayali mumları şöyle ekranımıza getirdiğimizde daha önce koymuştuk arkadaşlar. Hemen şunları biraz daha açalım, rengini şöyle net olsun. Şöyle bir tobo formasyonu yapılabilir diye düşünüyorum teknik açıdan. Eğer hisse fiyatlaması bu bölgeyi aynı şekilde devam ettirebilir, gücünü korursa tekniğine bakarak kısa orta hedeflerine baktığımızda yani bu Ekim ayı boyunca yukarı doğru bir tepkisel hareketi devam ettirerek üst bölgeye gitme eğilimi içerisinde olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu noktada biz klasik olarak desteklerimizi çalıştırıyor olmamız gerekiyor. Desteklerimiz nelerdir arkadaşlar? Biliyorsunuz özellikle ben 4 saatlik periyotta EMA 55 seviyesinin desteğini koruması gerektiğini her zaman söylüyorum trend anlamında. Şu an hani bir trend başlangıç noktasındayız diyebiliriz hisse için. Bunun devamının gelmesi için, güçlü atakların devamı için aynı şekilde klasik olarak dizilimin bozulmaması lazım. Yani 5-22-55 dizilimi aynı şekilde yukarı devam etmeli ve çok aşırı gapli boşluklar bırakmadan ufak ufak bu şekilde devam edebilirse hisse fiyatlaması sağlıklı bir biçimde bir trend oluşturarak yukarı yönlü bir hareket ivme izleyebiliriz, şahit olabiliriz. Bu noktada dediğim gibi aylık R1 R2 direncinin bir altında kalmış, R1'i geçmiş. Bu ne demek? Bizim geçmiş olduğumuz artık pivot değerimiz bizim destek noktamız. Bu da neye tekabül ediyor? 25.34 seviyesi artık hisse fiyatlaması için destek anlamına geliyor. Bu noktada düzeltiyorum arkadaşlar, özür diliyorum. 24.11 seviyesi aylık R1 desteği hisse fiyatlamasında önemli bir destek artık. Klasik olarak bunun üzerine muhafaza etmeli. Yine teknik olarak potansiyelini 4 saatlik EMA 21 seviyesi olan 23.78'i de muhafaza ederek yoluna devam ederse hisse fiyatlaması için oldukça güzel hareketlere şahit olabiliriz. Yine klasik olarak şöyle RSI ve momentumun durumunu da bir bakalım diye düşünmüştük. Şöyle bakalım arkadaşlar, getirebilecek miyiz? Evet. 4 saatlik periyotta değil de günlükte bakalım. Son durum nedir? Şöyle günlükte baktığımızda arkadaşlar aşağıya doğru gördüğünüz gibi Wave Trend'de dip bölgesinden güçlü bir atak, aşırı alım bölgesine girme eğilimi içerisinde. RSI'de de düşen trendi kırma mücadelesiyle karşı karşıyayız. Bu noktada bir onay eğilimi olabilir. Dikkat etmekte fayda var. O yüzden hacimleri çok dikkatli takip etmenizi tavsiye ederim. Hacimsel güç devam ettiği sürece potansiyel devam eder ve hisse fiyatlaması fiyatını yukarı doğru ittirmeye gidecektir teknik açıdan. Bu bölgede dinlenme alanları da oluşturabilir kendisine. O yüzden de klasik olarak bahsettiğimiz işte 5 günlük ortalamanın üzerinde kapanışlar, 4 saatlikte EMA 22'nin üzerinde devamlılık veya saatlik periyotta EMA 55 üzerinde kalıcılık hisse için oldukça önemli olacaktır. Kendi gücünü koruması açısından bu noktalara çok çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Sırasıyla arkadaşlar yine hisse fiyatlamasında bu şekilde hareket eden diğer bir hissemiz de yine o videoda da paylaşmıştık. EGEPO Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri diye adlandırılıyor kendisi. Hemen ona da şöyle bir göz atalım istiyorum. Onda da arkadaşlar biliyorsunuz tepkisel bir yukarı doğru trend kanalı başlatma eğilimi vardı. Teknik açıdan aylık pivot değeri üzerine geçebilirse işte 5.22 kesişimlerinden bahsetmiştik. Üst bölgeye doğru geçtiğini görüyoruz. Aynı hareketlenme alanının onda da olduğunu ve şu bölgede bir çanak bölgesi oluşturduğunu söyleyebiliriz. EGEPO hissesinde yukarı yönlü trendin devamı için kalıcılığın 21.82 üzerinde devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Zaten aylık R1 seviyemizde pivot destek seviyemiz 21.70'te. Hissenin bu bölgedeki gücünü koruması önemli olacaktır. Hacimsel gücün biraz daha böyle yukarılara doğru tırmanması hisse için daha olumlu olur. Benim klasik olarak güçlü direnç bölgesi veya realize dinlenme bölgesi olarak gördüğüm alan 22.74 ve 25.88 arası olacak arkadaşlar. Çünkü bu arada geçmişte büyük bir boşluk var. Burayı çok hızlı mı geçerler yoksa burada bir sakin sakin burayı yedirerek, doldurarak, hani geçmişteki boşluğu da bir tolere etme amaçlı doldurarak mı geçmeyi tercih edecek Spek? Onu yaşayarak göreceğiz maalesef. Yani bunu kimse adını koyamaz teknik açıdan. Tabii piyasanın da şartlarının olumlu olması hissenin burayı potansiyel olarak güzel güçlü geçmesine vesile olabilir. Ama teknik açıdan baktığımızda özellikle birkaç gün sonrasında eğer trend böyle devam ederse EMA 21.55 kesişimi haliyle birçok taramada vesairede al sinyali olarak düşecektir birçok takipçinin önüne. Sonrasında da ekstra bir hareketlenme gelebilir. Bu noktada geri çekilme alanlarında da özellikle 5 günlük ortalama 21.64'te 20.90, 21 seviyeleri dikkat edilmeli. Aşağı sarkmalarda teknik açıdan 19.89'daki aylık pivot değeri takip edilebileceği gibi yine çok özür diliyorum arkadaşlar. Şurada yanlışlıkla bir saatliği oynatalım derken şöyle 4 saatlik grafiğe geçmeye çalışıyorum. Müsaadenizle. Evet, şöyle 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde arkadaşlar bakın hemen destek direnç bölgelerimiz zaten otomatik çıkıyor. 4 saatlik periyotta EMA 21 seviyesi 21.18'lerde, yine üst bölgede direnç noktası 22.74, bir üstte 24.63, daha sonrasında 25.88 gibi değerlemelerle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu noktaları bu şekilde ifade ederek hemen şöyle RSI ve momentum durumuna da bir bakmamız lazım. Şöyle baktığımızda RSI'nin günlükte 55 seviyesinin üzerinde olması, momentumun da sıfır hattının üzerine geçiyor olması hissenin potansiyel gücünü devam ettirecek gibi gösteriyor. Bu da hisse için açıkçası iyi haber. EGEPO hissesinde durumlar güzel gibi görüntüye sahip.
Eğer bir onay çalışması veya şurada bir filama çalışması veya bir aşağı doğru düzeltme yaparak geri çekilme alanı oluşturursa dediğim gibi 21.64 altında 20.90, 21'li seviyeleri destek olarak çalışıp çalışmayacağını çok iyi takip etmek gerektiğini hatırlatalım arkadaşlar. Burayı lütfen es geçmeyin derim. Aksi takdirde biliyorsunuz zaten çok hacimli bir hisse değil. Çok da ivmeli, hızlı hareket edebilen bir hisse olduğu için teknik açıdan açığa düşmeyin, boşa düşmeyin derim yani. Maliyetlenmeleri yukarıdan yaptıysanız sıkıntı olabilir. Ama biz daha önce bir ay öncesinde paylaştığımız bölgelerde maliyetlenmeler varsa hisse için çok da sorun yok. Bu şekilde dip bölgelerde aldığım hisseyi ben arkama yaslanıp nerelere gideceğini seyretmeyi tercih ederim teknik açıdan. Evet arkadaşlar, bu iki hisse için değerlendirmelerimiz bu şekilde. Umarım hafta sonu faydalı iki hisse değerlendirmesi yapmışızdır. Videomuzu beğenerek, paylaşarak birçok arkadaşın bu videoya ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Kanalımıza üye olarak da bize destek verirseniz seviniriz. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz. Yeni bir haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın arkadaşlar.